Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni yılınız kutlu olsun. Biliyorsunuz ki koronavirüs yüzünden evde kalmak zorunda kaldık. Ve sizin de düşündüğünüz gibi. Ama yeni yıl gelince çok mutlu olduk, değil mi? Aynen öyle arkadaşlar. Ve ilk yeni yılımıza girdik. Yani ben çok mutlu oldum. Siz nasılsınız arkadaşlar? Bu koronavirüs yüzünden maalesef evlerde tıkandık kaldık. Oyuncaklarımla oynuyorum, bu bir. İki. Üstümü giyiniyorum, bu da olmuyor. Üç. Çadırımda oynuyorum, bu da olmuyor. Dört. Yatağımda uykuya dalmak istiyorum. Bu beş. Yapamıyorum. Masamda çizim çiziyorum. Ama canım sıkılıyor. Yine de o da olmuyor ve yapamıyorum arkadaşlar. İkincisi, akşam uyurken çok sıkıntılı uyuyorum ve sabah çok sıkıntılı geçiriyorum. Sizin de böyle şeyleri yaptığınızı biliyorum. Siz de aynı benim gibi şeyleri düşünüyorsunuz. Umarım siz de bu hayata düşmüşsünüzdür. Ama üzülmeyin. Benim kanalıma girin. Selinay benim. Arasına başlık. Benim kanalıma girin ve oradan komik videoları izleyin. Tekrardan yine tekrardan yine yeni yılınız kutlu olsun. Bye bye. Sizi çok çok seviyorum.